Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugünkü videomuzun konusu günlük bir rutin, akşam rutini. Bayağı o zamandır YouTube'a video atmıyordum. Evet, şimdi odama birkaç yenilik yaptım. Size öncelikle bunlardan bahsetmek isterim. Gördüğünüz gibi buraya ayakkabılarımı koydum. Burada böyle poster gibi şeyler var. Burada ben. Daha sonra yeni bir masa aldım. Bu şekilde. Burada kediş. Ona sonra merhaba deriz. Şöyle döndüğümüz zaman görüyorsunuz. Burada her zamanki aynam, sandığım burada, kitaplığım burada. Ve genel olarak yatağımı da böyle döndürdüm. Ve odamın son hali bu arkadaşlarım. Öncelikle yapmam gereken görevlerim var. Annem evde değil. O yüzden mutfakta bulaşıkları yerleştirdim. Şimdi çamaşırlar salonda kuruduk. Onları koyacağım. Daha sonra kameranın önüne geleceğim ve sizle bugün hakkında birazcık konuşacağız. Evet arkadaşlar, bir 5 saniye içinde görüşürüz. 5, 4, 3, 2, 1. Çok terledim. Şu an saat 3 çeyrek geçiyormuş. Çok terledim. O yüzden bir duş alacağım. Size baget çantamı göstermek isterim. Burada da kırıyordum. Evet, artık ben duşa gireyim değil mi? Bunu da 3 saniye içinde görün. Hadi. 3, 2, 1. Göremediniz çünkü hala burada yatıyorum. Ya dışarıda demin kavga oldu. Böyle bir tane adam kavga etti falan ama kötüydü ya. Kötüydü yani. Neyse ya, bunu neden söyledim şu an bilmiyorum. Çünkü artık duşa girmem lazım. Evet, hadi canım arkadaşlarım, görüşürüz. Evet, Eylül Aslan çıktı duşta. Saçımı halledeceğiz. Evet, bu kadardı. Artık içeriye gidebiliriz. Tekrar aynı yerdeyiz. Şu anda Riverdale izleyeceğim. Ben artık Netflix'imi açayım yani artık yani sizin de kulaklarınızı kanattım. Neyse tamam arkadaşlar, hadi öpüyorum sizleri. Başlattım.
Ali neden oturuyorsun? Antrenman yapsana.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Antrenman yap. Bu YouTube.
Evet.
O hazırlanırken ben de bu sırada konuşayım.
Ay hiç güzel olamadım.
Ben dediğim gibi uyudum, uyandım. Riverdale izledim. Ondan sonra evet, bu kadar. Başka bir şey yapmadım. Şimdi antrenmandayım ama hava birazcık soğuk. Ece Koç'un göbüşü oh sıcacık. Ayaklarımı eller misin?
Sıcak.
Sıcak mı? Buz gibi.
Kanalına bir duyuru yapabilir miyim?
Yap.
Ali'nin söylediklerinin 5'te 2'si yalan. <laughs> 3 tanesi şüpheli. <laughs> Bu kanalı izlerken lütfen buna dikkat edin arkadaşlar.
Tövbe yarabbim ya. Sarı sweatshirt'ümü beğendiniz mi? Bakın. Bu da bugünün fiti. Tight. Sarı bir sweatshirt. İçime de Jordan. Evet, bugün de böyleyiz. Öpüyorum sizi.
Ben yemeye geldim.
Evet, sushilerimiz bu şekilde.
Hemen göster. Hemen göster.
Kocaman bir şey getirdiler.
Niye sinirlenmedim?
<laughs> Şöyle şuraya koyabilir miyim?
Alin de işte sushi yiyorum diyor ama pişmiş sushi olmaz.
Ben vlog mu yapıyorsunuz? Yedim. Bu yere düştü. Bu da <laughs> gözükmüyorsun. Yani böyle şimdi.
Bir şey söyleyeyim. Sushi'nin içini gördüm şu an, bir midem bulandı.
<laughs> Bakma o zaman içine hani. <laughs> Saat 9'a geliyor. Bu da Bade. Bir önceki vloglardan görebiliyorsun.
Hayır, Esma ben öyle içeri... Dilim yanıyor.
Dilin. Dur seni hemen çekeyim. Öyle.
Bunlar asla bu ışıkta hiç iyi yapmıyor benim için.
Evet ama buradan ışık bayağı iyi vuruyor bu arada.
Atıyor bu arada, atma diyorsun atıyor. Hep o klibi atıyor.
<laughs> That will be so cute baby.
Onu sakın koyma bu arada.
Koymam yani.
Çünkü
<laughs>
Family Channel. Böyle yaptım, tekrar çevir.
Evet, şu anda Cookshop'tayız. Bir şeyler içmeye, sıcak bir şeyler içmeye geldik çünkü hava çok soğuk, hani soğuk. <laughs> Bir de üşüyor.
Ice Americano içerken
Evet, böyle şimdilik gelişmelerimiz bu kadar. Saatlerimiz 9.30 mu?
suları.
9.30 suları. Evet, şimdilik bu kadar. Size başka bildirebileceğim hiçbir şey yok. Öpüyorum hepinizi. Bye.
Ice Americano. Ama benim değil. Bağduş'un. Ben de kızacağım. Evet, şu anda çok böyle bol insan var. Saat 11. Ben şimdi gideceğim. Arkadaşlarım gitti. İşte ben de babamı bekliyorum. Eve gideceğim. Evet, evde görüşürüz. Şimdi evdeyim ben. Pijamalarımı giydim. İşte yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Şu anda yatacağım işte. Riverdale izleyeceğim bir yandan. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım akşam <laughs> rutini, aslında tam olarak hani rutini asla her gün böyle geçmiyor. Sadece hani bugün böyleydi. Hani arkadaşlarımla buluştum. Onun dışında daha çok evde falan filan. Böyle umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.